5000 Türk askeri o sabah sadece nöbet değişimi yapacağını sanıyordu. Ama aslında canlı çıkmanın imkansız olduğu bir ölüm tuzağına yürümek üzerelerdi. 1950 sonbaharında binlerce Türk askeri vatanından binlerce kilometre uzakta bilinmez bir savaşın yoluna çıktı. Amerikan ordusu Noel'e evdeyiz deyip gevşemişti. Oysa Çin ordusu sessizce sızmış, cepheyi çökertmişti. Türk Tugayı'na ilk emir Tokçun'a ilerleyin oldu. Ama Tokçun çoktan düşmüştü. Felaketi fark eden Amerika Birleşik Devletleri 9. Kolordu Komutanı telsize sarıldı ve o tarihi emri verdi. Gitmeyin. Kunuri'de kalın ve yolu tutun. 26 Kasım'da Kunuri'de, Türk Tugayı kendisinden kat kat üstün Çin birliklerinin kuşatmasına karşı durdu. Onların direnişi, Birleşmiş Milletler Kuvvetleri'nin geri çekilmesini mümkün kıldı. Onlar geri çekilenleri kurtarmak için kendilerini feda etmeye gidiyorlardı. O gün başlayan yürüyüş, dünya harp tarihine geçecek Kunuri Destanı'nın ayak sesleriydi. O gün, Türk askeri yalnızca bir cepheyi değil, bir milletin onurunu, bir ulusun geleceğini savundu. 700'den fazla şehit, Kore'nin karlarında sonsuza dek hatırlanacak bir destan yazdı. Her gün, bugün tarihte ne oldu sorusunun cevabını birlikte keşfediyoruz. Eğer sen de geçmişin izinde bugünü anlamak istiyorsan, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Tarih her gün yeniden yazılıyor. Sen de bu yolculukta bizimle ol.